Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Blephamide damla nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Blephamide tek şişe içerisinde kırmızı beyaz ile hafif sarı renkli ince bir süspansiyondur. Blephamide gözdeki iltihabı ve alerjiyi giderici bir madde olan prednisolon asetat ve bakterilere karşı etkili bir antibiotik olan sulfasetamid sodyum içermektedir. Bir kortikosteroid ve bir antibiyotiğin uygulanmasına karar verildiğinde bu tür ilaçların birlikte uygulanmasının daha yüksek hasta uyumu ve kullanım kolaylığı avantajı vardır ve iki ilacın da uygun dozajda verilmesi sağlanır. İki ilaç aynı formülasyon içinde bulunduğunda bileşimindeki maddelerin geçimliliği sağlanmıştır ve doğru ilaç hacmi verilmektedir. Bunlara dayanarak blephamide, gözdeki iltihap, alerji ve yüzeysel bakteri enfeksiyonlarının bulunduğu ya da enfeksiyon riskinin var olduğu durumlarda gözdeki kimyasal, radyasyon veya ısısal yanıklar ve göze yabancı cisim kaçmasında kullanılır. Blephamide damlayı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Blephamid'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın bileşimindeki maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise, gözünüzde hali hazırda virüs ya da mantar enfeksiyonu var ise kullanmayınız. Blephamid'i şu durumlarda dikkatle kullanınız. Uzun süreli blephamide kullanımı görme ile ilgili sorunlara yol açabilir. Vücudunuzda bağışıklık yanıtınızı baskılayabilir. Göz tansiyonunuzu yükseltebilir. İlaç on gün ya da daha uzun süreli kullanılır ise göz tansiyonunuzu ölçtürünüz. Yüksek göz içi basıncınız varsa göz içi basıncınızı sık sık kontrol ettiriniz. Blephamide, stafilokok ailesinden bazı bakterilere karşı etkili olmayabilir. Blephamide katarak ameliyatından sonra iyileşmeyi geciktirebilir. Eğer gözünüzde viral enfeksiyon varsa doktorunuza söyleyiniz. Çünkü blephamide enfeksiyonu uzatabilir ya da kötüleştirebilir. Doktorunuz size bu ilacı reçetelemeden önce çeşitli testler yapabilir. İki gün içinde belirtileriniz geçmezse doktorunuza haber veriniz. Yeniden değerlendirilmeniz gerekebilir. Bu ilacı uzun süre kullanmanız durumunda mantar enfeksiyonu gelişme ihtimali mevcuttur. Eğer gözünüzde iltihap varsa doktorunuza söyleyiniz. İltihap veya ağrı kırk sekiz saatten daha uzun süreliyse veya şiddetlenirse ilacı kesip yeniden değerlendirme için doktorunuza başvurunuz. Gözünüzde kontak lensler varken ilacı uygulamayınız. Kontak lensinizi çıkardıktan sonra ilacı gözünüze damlatınız. beş ile on beş dakika bekledikten sonra lensinizi takınız. Belirtileriniz bu ilacı kullandıktan sonra bile devam ediyorsa doktorunuz iltihabınıza neden olan bakterinin türünü belirlemek için ilave test yapmak zorunda kalabilir. Harici kullanım içindir. Göze iğne ile enjekte etmeyiniz. Bulaşmayı önlemek için damlalığın ucunu herhangi bir yüzeye değdirmeyiniz. İlaç şişesini başka kişilerle ortak kullanmayınız. Bu iltihabın yayılmasına neden olabilir. Kullandıktan sonra şişenin kapağını kapatınız. Işıktan koruyunuz. Şişe içinde sıvının rengini koyulaşmış ise ilacı kullanmayınız. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Blephamide damlanın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Blephamid'in yiyecek ve içecekler ile etkileşimi beklenmemektedir. Blephamide damlanın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Blephamid'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Blephamid'i kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Eller, ayaklar, bilekler, yüz ve dudakların şişmesi ya da özellikle ağız veya boğazın yutmayı veya nefes almayı zorlaştıracak şekilde şişmelerinde, göz bebeğinizde genişleme, görme bozukluğu, göz kapağında düşme, göz tansiyonunda artış.
Blephamide damla nasıl kullanılır? Blephamid'i ilk kullanımda yirmi milimden fazla kullanmayınız. İlacınız bittiğinde ilacın tekrar reçetelendirilmesi için doktorunuzun durumunuzu değerlendirmesi gerekmektedir. Tekrar doktorunuza başvurunuz. Kullanmadan önce şişe iyice çalkalanmalıdır. Gündüz ve gece yatmadan önce olmak üzere alt göz kapağının iç tarafına dört saatte bir iki damla damlatılır. Blephamid'in dozajı azaltılabilir ancak tedavi erkenden sonlandırmamak için dikkat edilmelidir. Kronik durumlarda tedavinin kesilmesi uygulama sıklığı dereceli olarak azaltılarak yapılmalıdır. Belirti ve bulgular iki gün sonra düzelmez ise yeniden değerlendirilmeniz gerekebilir. Bu durumda doktorunuza tekrar başvurunuz. Uygulama yolu ve metodu ise ilacınızı kullanmadan önce ellerinizi yıkayın. Başınızı arkaya doğru eğin ve tavana bakın. Alt göz kapağınızı küçük bir cep oluşacak şekilde yavaşça çekin. Şişeyi ters çevirin ve tedavi uygulaması gereken her göze birer damla gelecek şekilde sıkın. Göz kapağınızı bırakın ve gözlerinizi otuz saniye süreyle kapalı tutun. Damla gözünüzün içine damlamazsa bir kez daha deneyin. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı altı yaşın altındaki çocuklarda ürünün güvenilirlik ve etkinliği belirtilmemiştir. Yaşlılarda kullanımı, oküler kullanım ile ilgili olarak yaşlılarda kullanım ile ilgili özel bir bildirim bulunmamaktadır. Blephamide damlanın saklanması. Blephamid'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Dik pozisyonda ağzı sıkıca kapalı olarak yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Işıktan koruyarak saklayın. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.